Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar. Ee, bugün kutu açacağız. Sonrasında arkadaşlar biliyorsunuz ki bir iki hafta önce bir şey geldi. Mega kutu Daryl geldi. Ben çok sevdim yani. Bayağı güzeldi. Şunları bir alayım. Altınım çok. Karakterlerim maksimum yapmaya çalışıyorum. Ondan aldım. Arkadaşlar buradan bir tane mega kutu açacağım. Altı yazı kesin karakter. Çünkü ve Lou geldi. Lou. Arkadaşlar başladık daha kırk yedinci saniye Lou. Lou var mı ya böyle? Var mı? kırk yedinci saniye Lou geldi. Bakın arkadaşlar o kadar uğurluyum ki geçen gün bir dakika şunun ekran fotoğrafını alayım. Ya geçen gün ekran daha yeni kim gelmişti ya bana? Bir karakter geldi. Colette geldi. Ya bugün Lou geldi. Var mı ya? Var mı böyle bir şey ya? Abi çok iyi. Abi çok iyi ya. altı yazdı. Kesin karakteri nereden anladım arkadaşlar? Bakın şuradan. Ee, yıldız gücü sıfır sıfır. Aksesuar sıfır sıfır. Karakterlerimi hiç yükseltmiyorum. Yükseltsem zaten öyle bir şey olamaz yani. Şimdi arkadaşlar bir sonraki teklifte ne gelecek? Yine meyve kutu gelecek. Şuradan şunu da yaparak arkadaşlar bir iki tane kazanmama da gerek yok ki. Bir tane kazansam zaten beş yüz falan veriyor herhalde. Direkt alıyorum yani bir tane bir sonraki sezon mega kutusunu. Çok iyi. Çok sevindim. Daha sabahın arkadaşlar saat yedi elli üç. Yani bayağı erken kalktım video çekeceğim diye. Yani çok iyi arkadaşlar. Ben şu anda biraz da uykum var. Çok sevinemiyorum ama çok iyi ya. Yani Lo aha dün daha geçen gün Colette, yani geçen gün derken bir iki hafta önce Colette, bir de geldi sana Lou. otuz dokuz karakterim oldu. Ee, kaldı sana kaç karakter? altı, iki, sekiz. sekiz karakter kaldı. Çok hızlı çıkıyorlar. Yani keşke yedi yazsaydı kırk olsaydı. Ee, çok iyi olurdu yani. Ben dedim herhalde şimdi çıkacak tek Belle kaldı. Surge kaldı. Ee, bir dakika. Bir dakika, Buzi yok. Bu neydi ya? Buzi diyorum işte.
Arkadaşlar yeni gelen karakter yok. Buz muydu ya? Buz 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 yazıyor. İsmini tam okumayı bilmiyorum. Arkadaşlar normalde karakter şurada çıkması lazım ki e, gelecek karakterler aşamasında yerinde açılmamış savaşçılar var sadece. Oyundan mı kaldırıldı karakter? Çünkü daha dün vardı yani, biliyorum. Daha dün vardı. Daha dün vardı ya. Ne oldu ona? Herhalde Brawl Pass'le beraber çıkartacaklar. Brawl Pass'in gelmesiyle çıkaracaklar. Düşüncem öyle. Arkadaşlar direkt hazır karakterim çıkmışken şuna bir oynayalım. Sıfır daha cillop gibi karakter, tertemiz. İlk oynayışı yani oyna şeyini ben basıyorum şu anda. Kendi karakterlerimin arasından. Şimdi uzun şeyi çok iyi. Bayağı iyi. Bana hiçbir hesabımda Lou yok bu arada, söyleyeyim. İlk defa oynuyorum. Gel buraya. Seni şimdi ultiyle alabilir miyim? Aslında ultiyi tam ortaya atmak lazım. Çünkü kenara atınca galiba çıkıyorlar. Çünkü bazen ben de çıkıyorum. Hatta ortadan da çıkıyorum bazen de. Daha zor çıkıyorum. beş kişi kaldı zaten, normal. Çünkü sıfır kupada yani yenilsem bile sıfır yiyeceğim ve hızlı kişi ölüyor. Çok normal bir durum. Ama kullanışı çok zor geldi karakteri. Bilmiyorum uzun karakteri olduğundan mı ama uzun karakteri yani çok da kötü değilimdir de. Baksana bir değişik geldi. Ben normalde yani çok iyi oynayabileceğimi sanmıyorum bu karakterle ama eğer ki uzundaysa uzunlarla ben aslında iyi oynarım. Şöyle ultisi çok şey yarıyor ya. Yani ben ultisini sevdim. Bayağı iyi vurduk. Bir de arkadaşlar sevdiğim dediğim yönünü göstereyim bu Darryl'ın. Darryl'ın sevdiğim yönü. Bakın arkadaşlar, şu ben Darryl'ı en çok bu yüzden seviyorum. Bakın Darryl'ı. Ya, <laughs> bu, bu arada seviyorum derken dış görünüşünden sevdim ben. Çünkü şey çok kötü. Atışları aynı. Dış görünüşünden sevdim. Bir de ultisinden sevdim işte yani. Onun dışında mesela atışları falan aynı. Ultisini neden sevdim? Birinci olarak Bence çok güzel duruyor dönerken falan. Ee, şey aynı şekilde normal gösterişi bayağı iyi yani. Ona ben bir şey diyemem, bayağı güzel. Onun dışında arkadaşlar Lou'yu yine alalım. Onunla bir maç yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi hemen girelim. Evet şöyle hemen alalım. Bu arada arkadaşlar yeni bir kulüp açacağım. Gelmeyi unutmayın. İsmini düşünüyorum ama bilmiyorum tabii ne olur. Dur sıkıştım. Yapma yapma. Git git, seni öldürdüm. Gel seni de öldüreyim, duble olsun işte. Gel gel hadi gel. Hayır o, onu ölme. Heh, evet. Ah be kaçtı. Gel gel. Gel buraya gel. Gel seni öldüreyim gel. Öldün ya. Neyine kaçıyorsun ki? Bari vur da biraz canımı azalt. Dur kutular kutular kaldı. Tamam seni de sıkıştırdık oraya. Ne yapacaksın? Gaza gireceksin değil mi? Ne olacak şimdi? Çıkamadın. Çıkarttırmam ki ben. Lu çok hızlı başladık arkadaşlar. Yani daha otuz yedinci saniye. Ha böyle bir maç olur da direkt böyle başlarsın, kullanırsın işte Sandra'yı. Ee, takım arkadaşına verirsin, takım arkadaşın sana verir. O sen başka birine verirsin, topu çıkarsın. Orta açar sağ, sol kanattan. Sen de defanstan kafayı vurdun mu gol olur ya böyle otuz saniye içinde, bir iki dakika içinde. Aynı onun gibi oldu yani. Hemen bir, bir tane daha girelim. Aynı onun gibi oldu arkadaşlar. Ada girdim, açtım işte, güçleri aldım. Belki de orada güçleri almayıp direkt atsaydım ne olacaktı? Daha erken çıkacaktı. on birinci saniyede falan. Çok hızlı başladık. Çok sevindim. Kromatiklerimden iki tane kalmış. Ben zaten anca olsa olsa bir iki sezon çıkar. Ama belli olmaz. Ummadığım bir anda da çıkabilir. Bu arada destansıydı Lo. Ee, destansı oranından e, oranında çıkardım. Hem kromatiklere hem de destansıya sayıldı ama oran olarak destansıya sayıldı. Gel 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 gel. Ya sen nasıl yürek yiyip de bana geliyorsun ya? Yürek mi yedin oğlum? Adam yürek yemiş, üstüme üstüme yürüyor ya. Bari bir duvarın arkasına geç, iki tane vur.
Lou'nun üstüne gelinir mi ya? Adam seni yok eder yani. Hayır, Lou kötü oynasam bile hani iki üç vurmada, ay yanlışlıkla kullandım. iki üç vurmada öldürür zaten onu. Yani ondan dolayı adam iyi oynasa kesin alır. Kötü oynasa bile aldı, alma ihtimali var. Çünkü Lou uzak bir karakter. O da atıcı. Bilmiyorum. Bence alır. Gel gel ya, kaçma işte, gel. Nazlanma. Ha, öleceksin zaten. Girdin bir kıyamete yani. Kıyamet dediğim arkadaşlar ulti. yüz geldi. Şimdi buradan bir büyük kutu geliyor. Onu bir açacağım. A gelmiyormuş. A geliyormuş. Şimdi bir açacağım. Bundan da karakter çıkıyormuş. Oy kırk dokuz yazdı, çıkacak sandım. Çünkü normalde kırkın altında olunca çıkıyor. Bana bazen kırk dokuzda falan da çıkıyor. Bir an çıkacak sandım. Cem bundan da çıkarsa var ya. Ya bir sonraki sezon, bir dakika. Evet, destan sorun. Yo, destansı gizemli düşmemiş. Olan efsanevi olmuş. Yazıklar olsun. Var ya aslında şöyle bir, ben bununla üç yüz kupa kassam, böyle on beşinci rütbeye getirsem kendime on sekiz bin beş yüz yaparım. Sezon sonu benim işime gelir ya. on sekiz bin iki yüz iken ben şeye düşerim. on yedi bin dokuz yüzlü bir orana falan düşerim herhalde. Kötü olur. Aa bir dakika, sezon sonunda şimdi Kupa Ligi sonunda şey gelecek. Bir daha mega kutu gelecek. Oo, o zaman da açacağım ben. Dur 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 dur. Bendeki hata. Ben niye girdim ki ona? Biraz önce benim şey yaptığımı der, e, kimdi o? Barley'e yaptığımı o bana yaptı arkadaşlar. Benim hatam. Çok yakında girdim. Dedim yakından daha iyi vururum. Ama olmadı. Şöyle hemen. sekiz kişi kaldı. Çok hızlı ölüyorlar ya. Dün daha maç var. Ay biraz önce maç başladı arkadaşlar. Benim öldüğüm maç yani. Maç başladı, altı kişiye düştü adamlar direkt.
Gel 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 gel. Bak olduğum yerde duruyorum ki bire bire bana yürümeye çalışsın. Bana gelmeye çalışsın. Ben de direkt öldüreyim. Bu bir taktiktir arkadaşlar. Eğer ki adam size doğru koşuyorsa ve öldüreceğinizden eminseniz yürüyün yürüyün yürüyün, hasar verin. Sonrasında arkadaşlar olduğunuz yerde durun ki adam yakınınıza girsin. Yakından da bir vuruşla öldürün. Zaten hasar yemiş oluyor. Özellikle hasar verme göreviniz varsa. Aa sekiz bit. Sen beni biraz önce öldürdün. Ben senden kaçayım ama. Bak sen sekiz yüklüsün. Seni öldürürsem diyene kötü oynuyor demek ki ya. Ay iyi oynuyor demek ki yani. Oo öldürdüm. Adamın biraz öncekinin daha yükü yoktu. Adam beni öldürdü. Demek ki benim saflığım. Ben, ben mi öldüm acaba? Niye öyle oldu? sekiz yüklüydü, adamı öldürdüm ben. Garip bir olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Garip, garip olaylar dükkanı. Sabah uy sabah uyandım arkadaşlar. Herhalde bayağı uy uykudan <laughs> dolayı kafayı yemiş gibiyim yani. İkide böyle boş boş konuşup duruyorum. Lan git bir ya. Uf, ne, ne duruyorsun? Sinir ediyor ya. Aha beş olduk. beşinci seviye olduk. Oh yeah. Şimdi gelelim buradan. Önceki sezonda benim hiçbir eksiğim yoktu. Bir dakika. Ben bu sezon sonunda Brawl Pass alıyorum. Oh yeah, oh yeah. doksan gün yok. altmış gün sonra arkadaşlar. altmış üç gün üç saat sonra Brawl Pass alıyorum. Evet. Yanlış duymadınız. Brawl Pass alıyorum. Çok mutluyum. Heyecanımı sizle paylaşıyorum. Çok iyi ya. Ay knockout gitmedi mi? Knockout diyor. Knockout gitti ya. Knockout zor. Knockout'u buraya mı eklen? Knockout burada mıydı ki ya? Knockout. Knockout burada değil ki. Knockout zor iş diyor arkadaşlar. Yeni haritayı deneyelim hemen. Yeni bir şeye gelmiş de biz mi hayır dedik? Evet tamam, bazen hayır diyoruz da. Her şeyi de demiyoruz yani. Arkadaşlar sizden bu videoya tam olarak ee, kaç like? on like istiyorum ya. Fazla bir şey istemeyeceğim. Bak bak geldi yine, geldi yine. Bak al al gel. Gel sen o bu çok çok iyi ay, iyi haritaymış ya. Ben bununla var ya adam çok öldürürüm ha Lula. Baksana arkadaşlar. Hepsi giriyor, tamam öl, ölek bir şey olmaz. Gel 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 gel. Ama ortaya giren sıkışıyor, bunu söyleyeyim. Bile bile yaptım onu. Canım azalacaktı da. Benim canım azalsın yeter ki öldüreyim. Ben bir inek, isme bak. Arkadaşı buradan çağırıyorum. Video çıktığını söyleyeceğim. Ne biçim bir isim o ya?
Ay, dur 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 dur, yanlışlıkla yaptım ya. Ne alsız anda, hiç beklemediğim bir anda çıkıyor ya bu, çok hızlı. Savaş oyunları gibi değil. Tamam gel bak ya. Bak ya, akılsız mısın? Niye oraya gidiyorsun? Çok rahat aldık lan bunları. Keşke böyle çıksa yine. Çok rahat aldık arkadaşlar. Direkt iki tane vurmayla adamlar gitti ya hepsi. kırk geldi. Oy. Dur bir dakika, benim şurada iki adam öldürmem lazım ya. Ben direkt burada iki adam öldüreyim, sonra eksiyim. Eksi yesem bir şey olmaz. Zaten ne olacak sanki yani. Ben hemen durdurayım, görevi tamamlayayım. Veya arkadaşlar vazgeçtim. Hep beraber oynayalım ya. Siz de görün. Beraber oynayalım. Ya arkadaş Lu. Ya ben Lu zaten ben otomatikçi bir adamım. Ya ben otom yani nasıl diyeyim, otomatik yani Brawl Stars uzak, daha önceden Brawl Stars oynayanlar bilir veya işte YouTuber'ları izleyenler. Ya ben otomatikçiyimdir yani, otomatik basarım, hiç böyle şöyle vurmayı denemem yani. Ama bazı karakterlerde böyle vurmada da iyiyim. Yani otomatikçi olduğumdan Lou benim için biraz ters kalıyor. Mesela atıcılar benim için biraz ters. Ben çünkü atıcı şey atıcılarda e, bu sefer şey, şey vurunca, otomatik vurunca başka yerlere gidebiliyor. Geçen gün adamı öldürdüm. Sonra yanlışlıkla elim değdi. Gitti diğer tarafa attı. Orada bir adam varmış. Benim takım arkadaşım canını azaltmış. Gittim o adamı öldürdüm. Adamın kilini çalmış oldum. Yani çok şey oluyor. Atıcılarda özellikle daha kötüyüm. Mesela ben eskiden şey bana çıktığında da öyleydim. Ee, o karakterin ismi neydi? Bir şey çık... Neydi o karakter? Piper çıktığında da öyleydim. Ben hep böyle şey şey vurduğumdan, tek tek vurduğumdan Piper'a bu sefer arkadaşlar şey oldu. Bir vurdum, mermi başka tarafa gitti. Bir vurdum başka tarafa gitti ama en sonunda ayarladım onu. Bir tane abi bana gösterdi, böyle oynadık onunla, çalıştık. Bayağı iyi olmuştu yani. Zor iş diyor. Başka nereye? Dur bakayım. Gelelim. Bir tane daha büyük kutu açalım. Shelly ile şurada rahat kazanırız yani. Zor, zor iş. Güzel güzel bir isim. Yani yakışıyor.
Evet. Bak ortaya işte Tara geldi. Tara bitirir ya. Ben uzaktan nasıl vurayım şimdi? Uzaktan nasıl vurayım ben şimdi? Ben ortaya kaçarsam beni bitirecekler mesela. Ben şu karşı tarafa geçeyim. Şimdi diğeri nerede? Aa hadi bizim buradan. Aa, tamam o da ölmüş. Aha. Gir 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 dur. Of. Of, yıldız gücü var ya, bildiğin beni hayattan şey yaptı. Ya girmek istiyorum. Ha? Git. Ah be. Yunus Emre bak. Uzaktan karaktersin. Vur şunları bitir. Uzakçısın bak, zıplama. Sıkışma bak, sıkışacaksın. Ne yapıyorsun? Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Zorlama, öl öl. Zorlama, öl, öl. Öleceksin. Bak öleceksin diyorum sana. Arkadaşlar bu maçı bitirirse, yani bu maçı bitirirse diyecektim ki ay sizden like istemiyorum falan diyecektim ama bitiremez ki. Eminim bitiremeyeceğine. Gel gel. Ha gel. Sen şöyle kumpası atalım biz. Aha. Aha çıkamıyor. Ya bir şey, bir zararı yok ki onun. Hiçbir şey yapmıyor benim bildiğim. Ferit, aa ben doğacağım diye bekliyorum. Gir şuna. Gir hadi hadi, ölüyor onlar. Vuruyor. Diken vuruyor onlara. on üç kişi. Bitiriyor da ha. Şey olmasaydı Piper bitiriyordu orayı. Üç görevi nerede kazan? Aa bir dakika, biz niye boş boşuna eksiyoruz ki? Gir şuraya. Boşu boşuna eksiyorum arkadaşlar. Boş hareketler yapıyorum. Şimdi biriniz orayı korusun. Em sen orayı koru dostum ya. Orayı koru ama bak. Sen orada yakında ne yapabilirsin? Senin bir gücün olmaz. Bak kaşınma kaşınma. Kaşınma kaşınma. İçinden geçerim ben. Geliyor bana atarlanıyor ya. Ya kimsin bana atarlanıyor? Ult. <laughs> Adama pişkirdim, ben önümü göremedim ki. Ya ona rastgele girdim zaten. İkincisi de öyle nasıl vurduysam adama şeyi sekti. Bak bak bak. Senden kaçarım da lan oğlum. Bir ne yaptın ya? Yenilmez, öldürürsün onu. Oy iki kişi geldiler. Geldiler. Biraz önce ben adamı göremedim ki. Öyle bir şey yaptım ki. Lan ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Ne yaptın? Ultiyi senin öldürecektim seni. Ha, hasar yiyoruz, hasar yiyoruz. Ben şimdi sana göstereceğim. Bekle. Ya yirmi ikinin altına düşmeyin. Düştüler bunlar. Ya of of gireceğim işte de. Ya bir kişi daha gelsin bana ya.
Enz gelseydi almıştık orayı ya. Ultiyle girmiştim ben. Olmadı. Tamam, ben bu görevi yapayım arkadaşlar. Sonrasında açacağım. Evet, günün adayları elmas kapmacaya girdim arkadaşlar. Baktım ortada olmuyor. Buna girdim. Zaten bir maç attım. Onda da yenildim. Bari buna gireyim dedim. Şuradan zıplasak. Bu arada şunlar ne? Ben hala anlamadım. Güncellemeden sonra gelmiş. Hayır. Beni burada tek bıraktınız ama. Bak, tek bıraktınız ve uzak şey geldi. Tamam, burası çok iyi. Aa, yanlış yaptım. Ha, neyse. Öldüreceğim şimdi onları. Tamam. Çok pis hasar verdin. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Öldüreceğim belliydi zaten. Kaçamazdım. Oy oy, El Primo yavaş gir adamlara bak. Adamları ama çok üzeceksin. Pat, vurdum bir tane ulti. Çok iyi. Ultiyi indirmeseydim işimiz orada. Ne yaptın? El Primo bizi burada tek bırakırsan ölürüz. El Primo canım dostum, ne yaptın? El Primo bizi sattı arkadaşlar. Bak bak beni bekliyor, bak bak. Bak bak. Heh, ultini at, ben sana göstereceğim. Ne oldu? Boşa at ama teker gelin ya. Tek tek gelin arkadaş. Bu ne, hepiniz birden giriyorsunuz? Shelly'yi öldürürsek işimiz kolay da El Primo'nun gitmesi çok kötü oldu. Ha, El Primo'nun yükleri kim alacak? Ah, ah hayır. Shelly, Shelly, Shelly. Ha, ah, bırak. Hadi, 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 hayır, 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 hayır. El Primo desteğe çık. Evet, çok, çok iyi. El Primo onu öldürür. El Primo öldürecek de bir dakika, tablet kastı. Ne, ne oluyor ya? El Primo öldür onu. Heh. Türk büyüktür. Tamam, buraya gelemezler. Türk büyüktür. Alanın dibisin dostum. Türk büyüktür. Evet, doğru. Lan ne oluyor, dönemiyorum. Evet, on geldi zaten. Ne anladım ben girmekten. E bir tane daha on gelecek. Ben ne alacağım zaten. Boşu boşuna görev yapmaya çalışıyorum ya. Bir dakika, bunu şimdi kazanın acaba kapatsam. Neyse, bunu kazanabilirsek kapatayım. Yani bir dakika. Ka ya direkt bu kadar hızlı aksesuar basmam lazım. İyi tamam. Bizimki zaten burayı tek de halleder de yardıma gerek ne olur ne olmaz. Of of, biz feci girdik adamlara ya. Hele şeyle ikimiz. Leon orayı öldürdü. Bize gelemedi. Sen oraya kullan. Gel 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 gel. Ah be. Bir dakika, adamlar bizi yenerse çok kötü olur.
Baya kötü olur. Dur. Evet, etkisizdi. Ultisi benim, benim için boşa gitti. Şimdi zıplayacak olaya. Of, engelledim son anda. Zıplayacağını anladım. Öyle bir vurdum ki. Uzaktan öldü. Hayır, hayır, hayır. Of, kaçamadım. Leon kaç, Leon, Leon. Leon olabildiğince kaç. Geldim. Geldim, geldim. Yardım bek. Ay, hay, hay. O kaçamadım, kaçamadım. Zor. Ucu ucunda, ucu ucu. Ay ya. dokuz ölürsek çok pis olur. Adamların elinde, adamların elinde olur maç yani kesin. Dur, ölme, ölme, ölme. Ya vurma, vurma, vurma. Ha. Of, aksesuar. Son bir ne yaptın lan o? <laughs> Rahatladım ben direkt. Niye öyle bir şey yaptım? Oo, bitti. Ne oldu bizim takım birden? Dur ya, dur. Bir dakika, Frank'i öldürmemiz lazım. Leon gir, Leon ne, ne bekliyorsun ya sen? Ya ultini kullansan Frank. Ultisini kullansa boşa göndereceğim ultisini de. Leon sonunda girmişsin ya. Üçe düştü. Oha, ne oluyor? Üçe düştü. Hayır, yardım. Yardıma geliyorum. Yardıma geliyorum dostum. Hayır hayır, ne oluyor ya? Ben niye o... Ya of. Nasıl ya? Leon ne yaptın? Leon onu nasıl tek öldürsün ki? İmkansız gibi bir şey onu tek öldürmesi. Ha geldim. Oh yeah. En azından bir elimize avantaj geçti. Ha gel şimdi gel, öldürürsün onu. Bak ilk başta öldürdük, öldürürsün onu, güveniyorum sana. Ya ölüm kalım mücadelesi gibi birimiz ölüyor diğeri çıkıyor ya, bu ne? Gel buraya gel lan, ne oluyor ne oluyor? Dur dur, vurdum, tamam çok iyi, al onu. Kaç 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 lan kaç. Abi kaçsana, ne bekliyorsun? Dostum bekle gel. Destek çıktım biraz. Destek çıktım biraz. Destek çıktım. Hayır, adamların mekanı orası ya. Kötü oldu. Ne oluyor? Ha. Aa, hadi. Hadi hayırlı işler. Öldük, ne olacak şimdi? Tamam ya, şu Frank'e girsek tamam. E yine öl. Ya bu ne ya, şaka mı? Gel buraya. Oo yeah, gel. Gel gel. Kaçma şeyim kalmadı. Git. Ha git, ha gir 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 girme. Ya tamam, öldürürüm seni. Hayır, onlar kazanıyor, nasıl?
Öldür onu. Oo, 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 oy, yirmi altı. Bunları alsak yirmi sekiz, onu alsak otuz. Oy, o ne? Yendik, çok pis yendik. Tamam, bunu da açalım, bitirelim. Bundan çıkmaz ya herhalde, yani çıkarsa ne bileyim. Ya altmış iki iki yazdık zaten çıkmaz. Evet arkadaşlar. Lou ile başladık. Shelly ile bitirdik arkadaşlar videoyu. Lou çıktı. Yani çok mutlu oldum. Gerçekten çok oynamadık ama Shelly ile görevim vardı. Onun için oynadım onunla da. Çok güzel. Bayağı eğlendik yani. Güzeldi bence. Video güzel oldu. Ee, yeni yeni kulüp açacağım. Kulübe gelmeyi unutmayın. Onun da videosunu çekeceğim zaten. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.